Anahtar kimde?
Ha şimdi.
Bak depo açık kaldı.
Tamam ha şimdi çekiyor çekiyor.
Daha gidemedik mi? Anahtar kimde lan deponun?
Sırayı yazıyorum bir iki üç dört beş.
Deponun anahtarı kimde?
Deponun anahtarı kimde depo?
Kim açtıysa ondadır.
Depo. Depo açık kaldı lan.
Depoyu kim açtı? Recep. Recep.
Recep el salla başı.
Recep.
Toplu neredesin?
Anahtar sende mi? Anahtar anahtar. Deponun anahtarı.
Oralarda bir tane şey var.
Kimde ya?
Sorun var, çek onu, onu çek.
Depoyu kim açtıysa ondadır.
Sergayı da çek, Sergayı.
Otur oğlum ya.
Oğlum o adamları almıyor.
Yarrak koyduk, sen de alır mı?
Seni görüyor ya.
Beni görüyor musun?
El salla el salla.
Mehmetçik. Oğlum arabaya bindiğimizde bak. Aralarında sorunların da bulunduğu bir operasyon. Bu operasyon çok büyük operasyon. <laughs>
Evet, evet.
Beni de çekin lan.
Dur sen de çek.
Tamam ben, tamam ben çekerim.
Öyle çekemez salak kendini.
Çekerim çekerim.
Yok olmaz.
Ya dur oğlum adam telefonunu kıracağım.
Senin gibi senin gibi bir Kamera
Oğlum adam ya bitme adam telefonunu kıracağım mal.
senin gibi bir mülteci tek tek gidemez.
Oğlum kaynım eşeğini kaç.
Atarsa kaç. Hadi bin iki yüz on dört. At kafanı. Şöyle çamura bileyim de görsen onu.
Ne? Bunu mu?
Deve oğlum.
Müdür beye buradan selam müdür.
Deneyim mi? Göreceğim ben onu. Atarsa kaç. Deve.
Çekiyor çekiyor.
Atarsa kaç.
Gelince ben kaydederim.
Senin var ya ağzına sıçarım.
Oğlum dur.
Atarsa kaç sonra atarsa atarsa on altı amına.
Atarsa on sekiz, on yedi.
Kemal. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Atarsa yirmi bir.
Getir lan şunu. Lan oğlum.
Artık vatandaş şafak.
Ne bu ızdırap ya?
Kemal bak çantanı bırakıyorum.
Hey!
Atla.
Çantam orada değil ki altında amına koyayım.
Vallahi de.
İki rakam yok.
Gönder.
Lan hiçbir kullanmadık gene yirmi bir gene yirmi bir.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan oynama.
Nereye gidiyorsun?
Tamam kapat kapat.